Değerli dostlarım, pazartesi günündeyiz. Yeni bir haftaya başladık. Ekonominin ve piyasanın gündemini yine hep birlikte konuşmaya çalışacağız. Sizlere özetlemeye çalışacağız. Neler oluyor, neler bitiyor ve önümüzde neler olabilir. Şimdi tabii <clears throat> ekonomiye dair büyüme verileri açıklandı. Cevdet Yılmaz'ın ve Mehmet Şimşek'in tabii ki yarattıkları, kendilerine göre yarattıkları pozitif havayla alakalı yine çok pozitif cümleleri var. Oraya değineceğiz. Borsa İstanbul geçen haftadan beri o yükselişin on bir bin altı yüz beşlere kadar geldiği noktadan itibaren anlattığımız gibi aşağı yönlü ivmesini sürdürüyor. Çok doğal kar satışları ay sonu gelmişti, o kontratı değiş-, değişimler tamamlandı. Şimdi önümüzde Merkez Bankası'na doğru gideceğiz. Enflasyon verileri var tabii öncesinde ve iki tane önemli dava var. C H P kurultay davası ve İmamoğlu davası ile alakalı haber akışlarına bakacağız. Buraya giderken düzeltmeler olabileceğini, kar satışları gelebileceğini ve buradaki oynaklıkların çok da panik yaratmaması gerektiğini anlattık. Ama sonuç itibariyle e, endeksteki satıştan çok daha fazla satış yiyen hisseler olabileceğini de konuşmuştuk ve bunu yaşıyoruz hep birlikte. Aynı süreçte borsalar satış yerken altının eli kulağında, gümüşün eli kulağında ve yukarı yönlü hareketler başlayabilir diye uyarılarımızı yapmıştık. Keza tam da ifade ettiğimiz gibi, projekte ettiğimiz gibi ilerliyoruz. Ons altın yine üç bin beş yüz sınırlarına kadar yaklaştı. Ons gümüşte önemli bir hareket var. kırk dolar yetmiş altı sente kadar geldi. Orası önemli bir seviye teknik olarak. Orayı en azından bugünlük veya haftalık baktığımızda önemli bir yer. Orada biraz debeleniyor ama sonuç itibariyle geldiği yer önemli. Ons altında devam edip etmeyeceğine özellikle küreselden gelecek haber akışları ve jeopolitik unsurlar e, belirli olacak oradaki hareketin devamının olup olmayacağına. Ama hep konuştuğumuz gibi borsalarda biraz satış, faiz kararlarına giderken merkez bankalarına e, doğru ilerlerken e, değerli metallerde yükseliş ve günün sonunda buralardaki değişimlerden sonra tekrar yine borsanın fırsat vermesi, özellikle Borsa İstanbul'un ve faiz indirimi akabinde yükselişin devamını bekliyoruz dedik. İfade ettiğimiz hususlar e, gerçekleşiyor. Değerli metallerle alakalı bu kritik seviyelerde kar satışları ufak tefek gelse bile hep konuştuğumuz gibi iki bin yirmi beş yılı başlamadan önce de ifade ettik. E, burasının önü çok açık. Özellikle gümüş tarafını hep konuşuyoruz. Hala şimdi geldiği seviyeler tabii birileri için hani yükseldi olarak görülebilir. Ama önündeki potansiyele baktığımızda özellikle gümüş tabii ki altında beraberinde çok daha yukarı seviyelere gidecek. Bunun sağlamasını hep şöyle ifade ediyorum. Yeni izleyenler için de söyleyeyim. Bir kere dünyada faiz indirimleri devam edecek ama enflasyonla ilgili problem çözülemeyecek. Bununla birlikte hep dünyanın özellikle pandemiyle hızlanan süreçte bir paradigma değişimi, yapay zeka, iş yapış modellerinin değişimi, dijitale geçiş, fiyat para sisteminden çıkış gibi unsurlarla bir finansal sistemde ve Küresel ticaret sisteminde de bir paradigma değişiminin içerisindeyiz. Aynı zamanda küresel borçluluk, özellikle devletlerin, şirketlerin ve bireylerin borçluluğu çok yüksek. Bu manada bu taraf hep bizim karşımızda bir kriz yaratma, jeopolitik risk yaratma potansiyeli taşıyor. Bunların hepsi değerli metallerin önünü önümüzdeki süreçte de açacak hususlar. Günlük bakmadan anlatıyoruz. Tabii ki zaman zaman kar satışları, zaman zaman haber akışlarına bağlı olarak geri çekilmeler olabilir. Ama değerli metallerin pozitif seyretmesini önümüzdeki aylarda da, hatta iki bin yirmi altı içerisinde de, yani uzun vadeli biraz bakarsak pozitif seyretmesini sağlayacak çok fazla parametre var önümüzde. Bunları aşama aşama göreceğiz. Bazen yoğun haber akışlarıyla, bazen ılıman siyasi ve jeopolitik unsurlarla geri çekilmeler yaşanabilir. Ama sonuç itibariyle gidişata baktığımızda sürecin yönü yukarı yönlü bir trende işaret ediyor değerli metallerde. Bunu niye söylüyoruz? Portföyümüzde e, bulundurulması gereken enstrümanlar zaman zaman seviyelerine göre azaltılabilir. Kar satışlarıyla zaman zaman düştüğünde alınabilir. Ee, Nisan ayında ons altın üç bin beş yüz doların üzerini gördüğünde artık birkaç ay dinlenecek ve aşağı çekilecek, aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirecek dediğimizde işte bu tabloyu işaret ediyorduk. Ama geri çekilmelerin korkutmaması gerektiğini, alım fırsatı yaratacağını da hep ifade etmiştik. Gümüş için de keza öyle. Biliyorsunuz önce otuz dokuz elli seviyesine gelmişti. Oraya gelmeden önce biz anlatmıştık oralara gelebileceğini. Oralarda geri çekilmeler olacağını ve sonrasında da yine bunun biraz dinlenip e, güç toplayacağını ve oraların da alım fırsatı olacağını gümüş için anlattığımız gibi e, altında söylediğimiz senaryo burada da geçerliydi. E, Ve tam da birebir orayı yaşıyoruz şu anda. Altın gümüş rasyosunu dikkatli izlemek lazım ve bu gümüşün hareketinin daha sert olması ya da e, bir şekilde e, altının biraz daha aşağıda kalarak gümüşün yukarıdaki yukarı yönlü hareketini devam ettirmesiyle mümkün olacaktır. Ama gümüş hızlı gittiğinde bu altını da yukarı sürükleyecek değerli metalleri ve farklı bir tablo önümüzde olacak. Ama tekrar söylüyorum, kısa vadeli bakmayalım, günlük bakmayalım, süreç dahilinde bakmak lazım. Tıpkı borsada olduğu gibi. Nasıl ki Haziran ayında borsanın yükselişle Temmuz ve Ağustos'u kapatacağını ama Ağustos sonuna geldikçe ve Eylül'ün ilk iki haftasında oynaklıklar olacağını, kar satışları geleceğini, önümüzdeki sürece dair yeni faiz indirimleri öncesinde pozisyonların tekrar güncelleneceğini ama bunun da yeni alım fırsatları yaratabileceğini konuşmuştuk. Bu da aynen gerçekleşiyor. Merkez Bankası'ndan herkesin beklediği gibi minimum bir üç yüz baz puanlık faiz indirimi bekliyoruz. Tabii ki enflasyon verisi TÜİK tarafından açıklandığında buna dair işaretleri piyasa alacak. Muhtemelen TÜİK'te Merkez Bankası'nın elini güçlendirecek, faiz kararında daha rahat adım atmasını sağlayacak bir Veri açıklayacaktır diye tahmin ediyorum. Burası piyasa boyutu. Yani borsada biraz daha e, bir bant içerisinde oynaklıklar sürebilir. Şu an baktığımız yer neresi? on bir bin iki yüz seksen seviyesinde BIST yüz. Buradan <clears throat> on bir bin iki yüz elli, on bir bin iki yüz hatta on bir bin yüz ellilere falan gelme ihtimalimiz var. Oralarda sarkma olur mu olmaz mı? Geldiğinde bakarız. Ama netice itibariyle endeks üzerinden sadece bakmamak ve hisse bazlı bakmak gerekiyor. Hızlı ilerleyen, endeks yükselirken hızlı ilerleyen e, hisseler daha fazla satış yiyor. Siz de fark ettin, fark etmişsinizdir zaten. Bazıları daha korunaklı duruyor. Bu önemli değil. Asıl hikayenin bizim önümüzdeki süreçte borsada yaşanacağını, buraya gelene kadar endeksin en azından bir yön belirlediğini, yükseliş trendine yeniden başladığını ama asıl Eylül'den sonraki faiz indirimleriyle birlikte daha da ivmenin yukarı yönlü olacağını ve harekete katılamayan hisselerin de katılabileceğini hep ifade ediyoruz. Tabii ki şu şerhi düşerek sevgili arkadaşlar, siyasi haber akışları Türkiye'de ve dünyada belirleyici, jeopolitik unsurlar da belirleyici ve bizim siyasi belirsizliklerimiz de çok yüksek. Bunu ifade edelim tekrar. Ee, bunu niye söylüyoruz? Alternatifli ilerlemekte fayda var. Ee, yan, yan tarafta manevra kabiliyeti sağlayacak, sıkıntılı piyasa günlerinde sizi panikten koruyacak bir e, portföy yapısı önemli. E, çünkü hiçbir ürün dümdüz bir grafik halinde yukarı gitmiyor. E, bazı günler özellikle çok yıpratılan, siz küçük yatırımcıların, hepimizi daha doğrusu, e, psikolojisini daha da yıpratacak satış günleri olabiliyor. Buralara dikkat etmek lazım. Kendinizi koruyun diye. Yani buraları doğru yönetebilin ve psikolojiyi ayakta tutabilin diye ifade etmeye çalışıyorum. Böyle bakmak lazım. Ekonomik tarafa gelelim. Yine büyümüşüz. dört nokta sekiz büyüdük yıllık ikinci çeyrekte sevgili arkadaşlar. Tabii soru şu. Büyüdük de kime büyüdük? Yani e, Türkiye büyüdüğü zamanlarda e, halk bundan e, nasibini alıyor mu? Yani emekli, asgari ücretli, beyaz yakalı, e, esnaf vesaire, çiftçi nasibini alabiliyor mu? Hepimiz biliyoruz ki alamıyoruz. Kurla alakalı veri doğru değilse, bir şekilde fiyatlar yanlış belirleniyorsa büyüme verisi de çok aslında doğru olmuyor. Zaten ortalama yükselten bir küçük grup ve e, fakirlik ve açlık sınırı altında ezilen bir büyük kitle var. Bu aradaki makas e, aslında gerçeğimiz bizim. Halkın büyük kesimi çok daha düşük bir kişi başı ortalama gelire sahip. E, ama bir küçük grup çok daha yüksek. Bu da zaten ortalamayı <clears throat> belli bir noktaya getiriyor. Fakat kur seviyen doğru değilse zaten buradaki e, ortalama açıklanan on beş bin üç yüz elli dolar seviyesindeki, üç yüz yirmi beş pardon dolar seviyesindeki kişi başı milli gelir de çok doğru olmuyor sevgili arkadaşlar. Bu manada büyümemiz e, açıklandığında şuna bakıyoruz fakat e, mesela TÜRKBESD'in açıkladığı verilere göre hem üretimde daralma var ciddi manada hem de ihracatta daralma var. E, bu da <laughs> TÜİK'in verisiyle çok da örtüşmeyen bir tablo. Aynı zamanda imalat sanayine baktığımızda yetmiş bin kişinin istihdamda azaldığını <clears throat> görüyoruz. Orada kapasite kullanım oranlarının düştüğünü de biliyoruz. Ama ne hikmetse beklenti üzeri büyümeye devam ediyor Türkiye'miz. Yine tarım tarafında yüzde üç buçukluk bir daralma var. Ee, aynı zamanda ihracatı hani biz büyütüyoruz, rekorlar kırıyoruz diyorlardı. İşte TÜİK'in açıkladığı verilerde ihracat yüzde bir nokta yedi artarken ithalat yüzde sekiz nokta sekiz artmış. Peki bu neden? İşte o değerli T L inadın ve kur inadınla e, bizi getirdiğin seviye. Bu manada içinde bulunduğumuz tablo aslında çok iç açıcı, iç açıcı değil ama Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek'e baktığımızda Yüksek Gelirli Ülkeler Ligi'ne e, gireceğiz diye güzel bir açıklama yapıyorlar. Kalıcı refahı tesis edecek politikalarımız devam ediyor. Programımız bizi çok iyi yerlere götürüyor ve başarıyla sürüyor diyorlar. İşte onların dediği gibi öyle kağıt üzerinde yaşandığı, söylendiği gibi olsaydı kimse bu kadar mutsuz olmazdı ve açlık sınırının altında yaşamazdı. Yani kirasını ödeyemeyen, evine ekmek götüremeyen, yirmi yedi bin liralık açlık sınırı altında yaşayan milyonlarca insanın olduğu bir ülkede böyle finansal göstergelerle, hani illüzyonlarla insanlara bakın çok başarılıyız demek güven sağlamak yerine tam tersine aslında mevcut da biraz kaldıysa bile bir kırıntı, güven kırıntısı, onu da yok eden bir tablo. Çünkü insanlar ne yaşadığını görüyor. Tablonun ne olduğunu herkes görüyor ama yönetenler başka bir şey anlatıyorlar. Zaten Cevdet Yılmaz'a göre bizler onların yarattığı gerçek tabloyu anlattığımız için karamsarlık yaratıyormuşuz ve olumlu düşünürsek <laughs> olumlu sonuçlar elde edebilirmişiz. Keşke olumlu düşünerek olsaydı. Yani hep birlikte olumlu düşünelim. Yani Türkiye'de her şeyin çok daha iyi olacağına dair bir umut ortaya koyalım. Yani ne kadar bilimsel bu <laughs> tartışılır. Ama öyle olduğunda düzeliyor olsaydı bugüne kadar yani defalarca siz bu olumlamayı yaptınız. elli kere düzelmesi lazımdı. Ama düzelmedi. Yani sonuçta bilimin gerçekleri var, ekonominin gerçekleri var. Siyasetin ortaya koydukları var. Türkiye'nin probleminin sadece ekonomik veriler olmadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla topyekün bir toparlanma için her şeyin şeffaf net ortaya konması, hukuk alanında, siyaset alanında, ekonomi alanında tablonun şeffaf bir şekilde ortaya konup ona göre politikalar üretilmesi gerekir. Ama bunu yapamadığımız için işte büyüdük, kişi başı milli gelirimiz arttı, yüksek gelirli ülkeler ligine çıkıyoruz deniyor. Fakat bunu söyledikleri halk ekmek bulamıyor. Yani eski Türkiye yeni Türkiye kıyaslaması yapılıyor. Yani bizim çocukluğumuzda eski Türkiye'de yoksulluk, enflasyon hep vardı halkın içinde ama herkes yazın kiraz yiyebiliyordu en azından bir kilo iki kilo. Yeni Türkiye'de kiraz yiyemiyoruz. Veya eski Türkiye'de bu kadar asfalt yol, köprü yoktu ama insanların evinde ekmek götürebileceği bir atmosfer vardı. Şimdi köprülerimiz, otoyollarımız var ama insanların evinde ekmek yok. Yani bu insanlar asfalt mı kemirecekler? Karnını doyurma problemi olan, barınma problemi olan halka köprü yaptık, otoyol yaptık, havaalanı yaptık demek biraz abesle iştigal oluyor. Onları yapmayın da milletin karnı doysun. Sonrasında vergilendirmede, gelir dağılımında e, adaleti sağlayın.
E, kamunun harcamalarını verimli, etkin alanlara yönlendirin. Fırsat eşitliği sağlayın eğitimde, şurada, burada, sağlıkta. Ondan sonra bu toplumsal refah arttıkça zaten projeleriniz sağlıklı kanallara yönlendirilerek daha sağlıklı bir şekilde yapılabilir. Ama tablo halkın yoksullaştığı ama bir takım bu e, mega projeleri yapanların zenginleştiği bir tabloysa buradan toplumsal bir refah çıkmaz. Yüksek gelirli ülkeler ligine giriyoruz desem bile küme düşmeye oynadığın gerçeğini bu tablo değiştirmez. Yani söylemle eylem arasındaki fark artık herkes tarafından net bir şekilde görülüyor sevgili dostlarım. Evet, ekonomiyi böyle toparladık. Piyasalarda dediğimiz atmosfer gerçekleşiyor. Değerli metaller yukarı, borsa aşağı. Ama faiz indirimlerinden sonra ve e, özellikle o dava süreçleri atlatıldıktan sonra borsada yeni bir yukarı yönlü yıl sonuna doğru, yıl sonuna kadar daha doğrusu bir tablo görme olasılığımızın yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunu ifade etmiş olalım ve ilave haber akışları olursa tekrar sizlerle bu yayınları paylaşmaya devam edeceğiz. Onu da size belirtmiş olalım. Aynı zamanda bir hatırlatma yapayım sevgili arkadaşlarım. Ee, Instagram'da, Twitter'da, şurada burada sahte hesaplar açılıyor. Bu sahte hesaplarla sizleri bir takım yatırım mecralarına, WhatsApp gruplarına, Telegram gruplarına yönlendirmeye çalışıyorlar. Benimle alakası yoktur. Sakın inanmayınız. Benim Instagram hesabım Emre Sirin seksen iki. Mavi tiklidir. Ee, Twitter hesabım da Emre Sirin Yeni. Onların dışında bir hesabım yoktur. Buralardan size takip isteği gelir veya bir yerlere yönlendirme talebi oluşursa lütfen inanmayın. Hatta yapabiliyorsanız şikayet edin ve zarar görmeyin. Kimse zarar görmesin sevgili arkadaşlarım. Evet, görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, bol kazançlı, tabii öncesinde sağlıklı günler diliyorum hepinize.